Değerli dostlar, bugün Hababam sınıfını çok değerli iki arkadaşımız ziyaret etti. Sevgili Yılmaz Uğur
Merhaba.
ve sevgili Cihat Balaban.
Merhabalar.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Hababam sınıfını bunca yıl sevgiyle, dostlukla, el birliğiyle 50 yıl yaşattık. Şimdi bu değerli dostlarımıza Hababam sınıfı ile ilgili yorumlarını soracağım. Biz nasıl oldu da 50 yıl bu gönüllerde taht kurduk? Nasıl bu gönüllerdeki sevgiyi bugün hala capcanlı yaşatabiliyoruz? Evet, sevgili dostum, sevgili Yılmaz Uğur, önce senden başlayalım. Ne diyorsun? Hababam sevgisinin sırrı nedir?
Merhaba. Hababam sevgisi hiç unutulmaz. Bizim çocukluğumuzu, bizim gençliğimizi, bizim aile bağlarımızı, bizim mutluluğumuzu gösterdi. O yüzden beyinlerden hiçbir zaman silinmez. Sonsuza kadar yaşadığım sürece de silmeyeceğim. Hababam farklı bir senaryo, farklı bir jenerasyon.
Ne mutlu bizlere sevgili Yılmaz Uğur.
Harika bir şey.
Ne mutlu bizlere. Hakikaten bu sevgimiz hep devam etsin inşallah nesiller boyu.
Çok seviyorum yani. Amin.
Eminim çocuklarımıza da bunu aşılıyoruz.
Aynen, aynen.
Onlar da Hababam sınıfı filmlerini seyrettikçe sanki daha dün çekilmiş gibi sevgiyle, kahkahalarla ama biraz da düşünerek yaklaşıyorlar. Çünkü verilen mesajlar gerçekten daha bu toplumda yıllarca sorun olmaya bence devam edecek.
Aynen. Aynen.
Siz ne diyorsunuz değerli Cihat arkadaşım?
Samimi, içten, yapı anlamında Anadolu'nun güzelliğini, o paylaşım ruhunu tamamıyla içten bir şekilde o bütün Kemal Sunal'ından tutun Halit Akçatepe'ye hepsi iç içe, samimi duygularla Tarık Akan başta olmak üzere aynı şekilde o güzelliği ve sizler hakikaten yani onun güzelliğini hissettiğiniz zaman zaten o duygu geçişleri, o yaşam şekli, insanların o samimi ve içten paylaşımları insanlara ayrı bir güzellik, ayrı bir umut ışığı ve izlediğiniz zaman da geleceğe dair her daim bir umut ışığı veriyor ve dolayısıyla da izlerken de büyük keyif aldığımız bir yapıt.
Çok teşekkür ederiz. Bu güzel görüşler inşallah yeni nesillerde de devam eder.
Rica ederim. Sağ olun. İnşallah.
Hep birlikte de biz Hababam sınıfını kucaklamaya devam ederiz. Sevgiyle yaşatmaya devam ederiz.
İnşallah.
Yeni nesillerde inşallah.
Evet sevgili dostlar, şimdi bu değerli arkadaşlarımızla hep birlikte bir Hababam güm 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 çekip sizlere sevgilerimizi yollayalım. Hababam Hababam
Güm güm güm. Güm güm güm.
Hababam güm güm güm. Hababam güm güm güm.
Güm güm güm. Hep dostlarla beraber Hababam güm güm güm.
Hababam.